Evlilik terapisi, çiftlerin ilişkilerindeki sorunları çözmelerine, iletişimlerini geliştirmelerine ve duygusal bağlarını güçlendirmelerine yardımcı olmak için profesyonel bir terapist tarafından uygulanan bir süreçtir. Önce terapist çiftle tanışır ve sorunları anlamak için her iki tarafın bakış açısını dinler. Çiftin terapi hedefleri belirlenir. İlişkinin zayıf yönleri, temel çatışma alanları veya duygusal ihtiyaçlar analiz edilir. Terapist, çiftin davranış ve iletişim kalıplarını anlamaya çalışır. Örneğin aktif dinleme, yargılamadan konuşma gibi sağlıklı iletişim yöntemleri öğretilir. Öfke veya hayal kırıklığı gibi duyguların yapıcı şekilde ifade edilmesi teşvik edilir. Çiftlere sorun çözme becerileri kazandırılır. Birlikte vakit geçirme veya olumlu alışkanlıklar oluşturma gibi öneriler sunulur. Geçmişten gelen travmalar üzerinde çalışılır. Çiftin duygusal bağlarını güçlendirecek aktiviteler önerilir. Sorunların tekrar etmemesi için uzun vadeli stratejiler geliştirilir. Evlilik terapisi süresi çiftin ihtiyaçlarına ve sorunlarının ciddiyetine bağlı olarak değişebilir. Terapinin etkili olması için her iki tarafın da istekli ve açık olması önemlidir.